Evet değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Soğuk ve rüzgarlı bir kış gününden hepinize saygılar, selamlar. Bugün yine farklı ve güzel bir videoyla sizlerle beraberiz. Arkadan belli oluyor mu bilmiyorum ama hummalı bir çalışma var. Bugün kamış işçiliğiyle uğraşan abilerimizin yanına geldik. Onlara misafir olduk. Onların bir günü nasıl geçiyor, onu sizlerle paylaşacağız. Şimdi isterseniz yanlarına doğru hep beraber gidelim. Şimdi arkadaşlar yaklaşık sekiz dokuz sene önce bizim köyde baraj yapıldı. Köyün e, aşağı arazisinde de sulama regülatörü yapıldı. Dolayısıyla set olunca çoğu arazi sular altında kaldı ve şöyle yapay bir sazlık oluştu arkadaşlar. İşte ekmeğini sazdan çıkaran abilerimiz de burada saz biçiyorlar. Biz de onlara misafir olduk. Bir günleri nasıl geçiyor onu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Asıl biçmek için kullanılan makine bu arkadaşlar. Bu sazlık içerisinde batmıyor, çökmüyor. Genelde bundan biçiyorlar. Çok da zarar vermiyor bu. Bu sık sık arıza yapıyormuş. <laughs> Arıza yapınca da traktörle biçiyorlar. Başlık aynı başlık zaten şu aynı başlık. Musa abim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Seni bir tanıyalım.
Ee, ben Musa Tuna, Tunalar Kamış Sanayi'den. İşletmemiz var işte. Bu kamışları hasat yapıyoruz. İşte burada da Ayşe Pınar Sazlığı'nda çalışmamız var.
Kaç senedir yapıyorsun abi Musa abi? Çocukluğun geçti diyebilir miyiz kamışta?
Çocukluğum geçti. Baba mesleği zaten. Babam seksen beşten önce yani baba babam başlamış.
Babadan kalma mı? Yoksa orakla mı biçermiş onlar eskide?
Tabii onlar orakla, onlar bu işin cefasını çekmiş insanlar yani. Şimdi babam hayatta zaten bayağı bir cefa çekmişler. Yani şimdi imkanlar daha fazla.
Daha fazla değil mi?
Yani.
Şimdi bu kamış en temel işi değil mi? Biçme aşaması. Buradan sonra ne işlem görüyor?
Bu kamış e, hasat zamanı işte e, yaprakları döküldükten sonra, canı çekildikten sonra hasat yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Hasat yapmaya başladıktan sonra burada arkadaşlarımız temizliyorlar. Karşıda olduğu gibi.
Evet.
İşte onlar e, temizliyorlar, kutur haline getiriyorlar. İşletmeye gidiyor, orada sınıflanıyor. İşte e, hasır dokumacılığında yapılıyor.
Hı hı.
İşte sepet gibi.
Hı hı.
Yani
Bu genelde yurt dışına mı gidiyor? Avrupa ülkesine gidiyormuş galiba bu kamış.
bu kamış Avrupa ülkesi, ülkesine de gidiyor ama son zamanlarda e, Biraz ağırladı. Yani Çin piyasaya girdi. Kazakistan girdi.
Öyle mi? Hmm.
Yani onların e, fiyatı biraz daha uygun olduğu için Avrupalılar oraya, orayı tercih ediyor. Biz ikinci plana düştük diyelim.
İkinci plan. <laughs> Hayırlısı diyelim o zaman. Avrupa genelde e, saman çatı yapan, yapmada kullanıyormuş bunu, değil mi?
Evet, kamış çatı yapmada kullanıyorlar.
Kamış çatı.
Ama işte Çinliler işçilik ucuz olduğu için daha temiz yapıyor. İşte Kazakistan'da yani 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 elimizden aldılar diyebiliriz yani.
Her konuda olduğu gibi değil mi? Bunu da elimizden almaya mı <laughs> çalışıyorlar? Evet.
Yani biz de işte kendi çabamızla işte sepet dokumacılığında, işte hasır dokumacılığında kendi ülkemize bir katma değer sağlıyor.
Sağlamaya çalışıyoruz, evet. İşiniz rast gelsin. Kaç gün gelirsiniz buraya?
Allah razı olsun. Burada fazla bir işimiz kalmadı. Zaten az bir bölge kaldı. Yani bir iki haftalık bir işimiz var. Sonra bitecek.
Evet. Tamam. Teşekkür ettik Musa abim.
Rica ederim abi.
Size kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sen de bir bak ya. Domuz çıktı mı hiç? Domuz çıktı mı hiç?
Ya burada domuz yok. Burada da var.
Ben gelirken sürüyle indi. Şöyle bak kameraya da.
Pirinç dayı, pirinç. Ha? Pirinç. Yarın ne olacak bağlı? Ne olacak? Yarın bağlı yarın.
Pirinç, pirinç.
Öyle dursun da indirdiğimizde de.
Sen herkese birer ekmek arası yap.
Tuzu çok daha atma lan. Bir daha döndürelim mi bayım mı?
Bak. Ha,
Şuraya koyacağım dayı.
Ha orayı.
Ah
Allah Allah. Toprak şey, toprak. Toprak toprak. Toprak Allah. Yok dayı şunun önüne. Ana su dökücü olduk la.
Ya la orada kaldı la. Ekmeğine gitme bana la.
Gidebilir.
Şimdi Develi deyince. Musa istiyor deyince öbür tarafa gidin de alın dedi ya.
Kayseri, Kayseri dedi. Kayseri'ye
Gidin alın dedi adam. Ne bulabilirsen gidin dedi.
Şaka. Aa bıçak.
Ah Suriyelileri buldum, çalıştır bakalım. Valla.
Var
Suriyeliler gelecek.
Ya. Ben de daha kaçacak.
Suriyeliler geliyor ya.
Ağzını iyi çaksana ya.
Hadi geleydiniz.
Bak ne ya?
Nereye?
O gidelim. Yani bir de bir de çay koyuyor. Suriyeliler çıktı.
Şimdi burada bağlarını çözüp tekrardan temizliyor musunuz mu abi? Necmettin abi.
Nerede?
Burada bağlarını çözüp tekrardan mı temiz?
Şimdi abi bu makine bağladığı kesiyor. Biz de tekrardan hem temizliyor hem tekrardan bağlıyor.
Tekrardan bağlıyorsunuz.
Evet.
He.
Hem temizleniyor.
Makinenin bağladığı sadece içeriden kolay çıkartmak için.
Ha, içeriden çıkartmak için, kayaya vurmak için.
He.
Burada sadece tekrardan temizlik yapılıyor. Ondan sonra geriye tekrar bağlayıyor.
Tekrar bağlayacaksınız. Baki abim tekrardan bağlıyor değil mi abi?
He abi.
Bak bak bu yana bak. Ha, ha. Efendiye bak. Kafayı kaldır. He, bilmem.
Uğraşmayın Baki abimle ya. <laughs>
Allah Allah.
Kafalı kaldı kafalı.
Bir laflar var, taze laflar aklım durur. Konuşur da niye aslında konuşmuyor.
Atalak. Burada pişer daha mı?
Evet, şurada yaparız.
Yılmaz abi sen de gel. Bir saç kavurma yiyelim.
Şurada yaparız la. Taş kavurma get yaparız.
Balık demedi ona ne desem diyor.
Kime? Get balığı ben de yemem bundan sonra.
Yok abi yok ne ya.
Ye.
Vallahi akşam utandım şerefsizim ya.
Dün yemek ne? Dün yemek ne yiyemedim vallahi diyor.
<laughs> Vallahi diyeyim. Hep pere pere oldular.
Vallahi
Çeksin çeksin burada hemen duyanlar. Olur.
kirli ellerle acı çemen.
Zaten. Dokuz, iki, dört, altı, sekiz.
Neyle? Allah Allah. Yemekleri sayıyor.
Seni yatırsam altına cöpü cöpü.
Şimdi Sultan Sazlığı'nda kamış çıkartırken am, rahmetli amcamla beraber düz traktör de var. O büyük makineyle çıkartıyor. Mazlum abiyle Hasan Hüseyin abi diye biri var. Labı da eski derler. Biraz eski insanlara benzer, iri yarı. Parmakları bayağı iri.
Kaşık gibi her biri.
Sonra çıkardak dedik.
Üç beş bin lira var.
Düz traktörle, küçük traktörle Çayırada diye bir ada vardı. Adada işte kayığı taktık. Yani normalde o traktör çıkartmaz ama biz denedik. İşte çıkardır mı? Çıkardırsak iyi olur diye.
Neyse güzelce yükledik adanın üzerinde, yani sular, su var işte, düz motor güzelce yükledi.
Şey, kuduz ipleri şey diyor bana bana.
Tabi çıkartırken de yol var. Kayık yola sığmadı. Yola sığmayınca halatı da gerdirdik. İşte uzattık, kısalttık derken traktör çekmedi. Halat da e, çekiye sıkıştı. Hasan Hüseyin abiye dedim ki biraz çıkart dedim, sen kenara kaç, ben çekince çıksın dedim. Bu abi de gitmiş kayığın üstüne ucuna binmiş. Ben de çekiye bakarken bunun kayığın üstünde olduğunu bilmiyorum. Neyse yavaş yavaş gerdirdim traktörü. Halat gerilince cıv gitti halat. Bir baktık arkaya, adam aynı kavağı kökünden kesen de devrilir ya, aynı öyle cansız bir halde düştü. Ben ağlamaya başladım. Adamı öldürdük diye. <laughs> Neyse oradaki abi geldi işte. Milli parkların bekçileri falan da tesadüf oradan geçiyor. Onlar da geldiler. Derken işte bu diyor Musa beni öldürdün, çocuklar yetim kalacak diyor. İşte öbür abiler de nereye dağıdı halat diye bakıyorlar, kafasına mı dağıdı vesaire şu bu. Yalnız o e, Musa beni öldürdün çocuklar yetim kalacak dedikçe ben haykırıyorum yani adamı
Ama ne diyor?
Daha çok ağlayan adam katil oldu.
öldürdüm. Daha çok ağlıyorum.
<laughs>
Ormancılar da işte Mustafa abi vardı işte halen hayatta.
Dedim ben. Bana yok ya. Yok diyor.
Allah uzun ömür versin Süleyman abi. Ya ağlama bir şey olmaz şöyle böyle derken yani adam öyle diyor, gözleri kapalı ölüyor diyorum yani adam. <laughs> Derken işte sağına soluna baktılar, adamı işte üstünü çıkarttılar vesaire.
Yani gelmedi. Bak.
Adamın diz kapağına dağmış halat. Kuru kemiğe değince adam aynı e, kavak gibi yanının üstüne, çoğurların üstüne düştü. Yani öyle güzel bir anımız geçti.
Ama sen uyarmışsın ya, kenarda dur diye.
Ya işte o da e, bilmediğinden gitmiş orada kayığın üstünde durdu. Yani öyle bir anımız geçti.
Onlara, onlara öbür otları biçtik.
En eski burada sen misin Yaşar abi?
En eski benim.
Ondan sonra başka otlar biçtim diyor. Ne ne biçtin ondan sonra? Gındıra mı biçtin?
Kındıra biçtim, todum biçtim, iççivli biçtim. Yastıklı, yastık otu.
Ha. Bizim Berdi dediğimize siz gındıra diyorsunuz değil mi? Ya
Sen, siz berde de biçtim. İplik otu da biçtim, püskül.
Domuz otu var.
Ha, keski otu var.
sazlığın içinde hep bunlar değil mi?
Sazlığın içinde hepsi de.
Şey biçtim, kova, kova var ya şu kovalar.
He.
Kova biçtim burada, şu yetişen de hacı orada bak. İkili olanlardan.
Yeşiller var ya.
He şunları.
Ondan da biçtim.
Çok yuvanı kazdı.
Neler yapmadım da.
Askere gittiğinde dahi ara vermedi bunlara.
Hiç askere gittim, ara vermem, askere de askere de biçti, biçecek halim yok ya be.
Kaçta, doksan mı doksan bir mi askerlik?
Benim mi?
He.
Benim askerlik altmış sekiz doğumluyum. seksen yedide gittim. Bunu da bağlayayım ben. seksen yedide gittim. seksen dokuzda tezkere aldım.
Sen de mi Kıbrıs'taydın dayı?
Yok.
Necmettin abim mi?
Hmm.
Anlar mı tamir işlerinde?
Aa. Muazzam tamir yapar.
İyi tamam yapıyor dayı.
Dokunan hasırları makineden çıkar, tamiri yapar.
Ha.
Kopan iplikleri.
He.
İplikler mesela ortadan koptu, baştan koptu, yandan koptu. Çeker, örer.
İnce işçilik.
E, arada on santim, yirmi santim bozuk olanları bunlar örer gider.
Abilerim Allah razı olsun. Bugün misafir ettiniz. Bugün size <laughs> eşlik ettik. İşiniz zor. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Allah emeklerinizin karşılığını versin. Şöyle hemen isimleri tekrar alayım abi.
Necmettin Yargı.
Baki Duru. Sadullah. Susam.
Musa Tuna.
Yaşar.
Turgut.
Dur, iyi. Hadi şöyle bizi izleyenlere bir el sallayın abi. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Güle güle.